WhatsApp. Sosyal medya holdingi Facebook'un bir uygulama olan WhatsApp'ın yeni şartları kullanıcılarını kızdırdı. Türkiye'deki WhatsApp kullanıcıları WhatsApp siliyoruz hashtag ile sosyal medyada kampanya düzenlerken mobil uygulama mağazalarında Signal ve Telegram yükselişe geçti. Türkiye'de WhatsApp kullanıcıları sosyal medyadan kampanyalar başlatarak hashtag WhatsApp siliyoruz etiketleriyle paylaşımlar yapmaya başladı. Bir günde 100'den fazla paylaşım yapan Türkiye'deki kullanıcıların farklı alternatiflere yöneldiği görülüyor. Ayrıca Signal ve Telegram etiketleri de Twitter gündeminde yerini korumaya başardı. Çok sayıda mesajlaşma uygulaması bulunsa da telefonların uygulama mağazalarında Bip, Dedi, Signal ve Telegram aralarında yer aldığı 4 platform Türkiye'de öne çıktı. Apple'ın uygulama mağazası olan App Store'da Türkiye'nin en popüler mesajlaşma uygulamaları arasında ilk sırada Telegram Messenger yer aldı. İkinci sırada ise Tesla ve SpaceX'in üst yöneticisi olan Elon Musk'ın WhatsApp karşılık önerdiği Signal uygulaması bulunuyor. Android uygulama mağazası Play Store'da en çok popüler mesajlaşma uygulaması Signal oldu. Turkcell çatısı altındaki Bip'in kullanıcı sayısı ise son 24 saat içerisinde 1 milyon 124 bin kişi daha arttı. Google'ın arama trendlerinde de Signal ve Telegram'ın yükselişi gözden kaçmadı. WhatsApp 4 Ocak'ta gizlilik ilkesini güncellemiş ve zorunlu onay için kullanıcılara 8 Şubat'a kadar süre vermiştir. WhatsApp yeni koşulların kabul edilmemesi durumunda uygulamanın kullanılmayacağını belirtmişti. WhatsApp bu kararına ilişkin kullanıcılardan yoğun eleştiri alması üzerine yaptığı açıklamada Avrupa bölgesi kullanıcılarının bu güncellemeden etkilenmeyeceğini, bu bölgedeki kullanıcıların verilerinin Facebook şirketleriyle paylaşılmayacağını duyurmuştu. Bu nedenle Türkiye'deki kullanıcıların WhatsApp kullanımına devam etmesi için 8 Şubat'a kadar güncellenen koşullara onay vermesi gerekiyor. WhatsApp sitesindeki bilgilere göre uygulamanın kullanıcılardan topladığı bilgiler arasında hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer işlemler, kullanım ve kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, konum bilgileri, çerez, üçüncü taraf sağlanan bilgiler yer alıyor. Uygulama elde ettiği bilgileri hizmet, emniyet, güvenlik ve bütünlük Facebook şirketleri hakkındaki iletişimler ve kurumsal iletişimler içinde kullanıyor.
Sosyal medyanın en çok kullanılan mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp, son bir haftada en az 3 milyon kullanıcısını rakiplerine kaptırdı. WhatsApp'ın kullanıcılarına dayattığı sözleşme kullanıcıları çok fazla korkuttu ve rakiplerini tercih etmelerine sebep oldu. Durum böyle olunca şu anda bütün sosyal medya platformlarında WhatsApp'la ilgili haberler trend oluyor ve çılgınlar gibi takip ediliyor.